Uzaktan tanıdım başkan seni. Allah Allah. Görmüyor buradan gözüm şey görüyor, karanlık görüyor.
Mustafa Güçlü. Selamünaleyküm. Mehmet gel. Mehmet gel.
Mehmet Bey hoş geldin. Biraz dediler. Rakipleri katıldı ha. Mustafa. Mustafa Hoca. Ateşkes ilan etti.
Selamun aleyküm.
Selam.
Daha doğru sona doğru.
Yok yok, yani ilk geldiğimizde yoksun. Senden sonra geldim şimdi.
Halkına huzur versin Yüce Mevlam, dertlerin dermanısın Abdülhakim Ayhan. Bin asırdan, bin asırdan belli ilçemiz, ilçemize gen vuruldu. Sen cennete çevireceksin bu güzel yurdu. Hiç ayırt etmedin Türk, Türk'le Arap, Arap'la Kürdü. Dost meclisinden Abdülhakim'e, Abdülhakim Ayhan açtı sofrayı. Kimi A'dan, kimi A'dan, kimi B'den, kimi C'den yarıştı. Makamın Akkapı ampulüyle yarıştı. Hizmetlerinden gelen giden şaştı. Rakiplerin siyaseti bırakıp kaçtı. Oğlum ben böyle yazdım. İsterse kızın, ister kızmayın. Derler, derler bana şair Yasin Bülte. Ey dost meclisi, dertler gitsin sizden daha öte. Kafeslerde bülbüller öte öte. Ne zaman istersen başkanım, yoğururum size çiğ köfte.
Teşekkür ederim.
Dost Meclisi platformumuzun on üçüncü toplantısını Akçakale Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde Akçakale'de yapıyoruz. Dost Meclisi'nin bu platformda özellikle son günlerde meydana gelen başta Mısır ve Suriye'deki yapılan bu zulümün noktasında Dost Meclisi grubu olarak da Akçakale'mizin Suriye sıfır kilometresinde buradaki toplantımız hem manalı hem de manidardır. Özellikle Suriye'den gelen kardeşlerimizin Akçakale'de gördüğümüz ve konuştuğumuz esnaflarla hem misafirperverliğini hem bu konuda da özellikle Türkiye'mizin en çok Suriyeli mültecisini Akçakale'de barındırıyoruz. Ve bundan dolayı Dost Meclisi platformu adına başta Başbakanımıza, devlet yetkililerimize ve onları temsilen de Kaymakam Bey'e çok çok teşekkür ederim. Gerçekten onlar da bugün zulmün içerisinde ve istemeyerek de ülkemize gelmişlerdir. Ve biz de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın misafirperverliğini göstererek Başbakanımızın talimatı noktasında gösterilen sevgisiyle birlikte misafirliğimizi etmiştir. Ben halktan da sordum, Allah'a hamdolsun. Onlarda da herhangi bir problem yok. Ve özellikle Suriye'de yapılan bir an önce bu zulmün bitmesini ve Müslümanların birlik, dirlik ve iri şekilde tek vücut halinde olmalarını istiyorum. Çünkü Orta Doğu gerçekten şu an kan gölü ve gözyaşlarla dolu. Bizlerin de Dost Meclisi olarak da birlik beraberlik adı altında işaret etmemiz, daha toplantılarla birlikte neler yapabiliriz, neler edebiliriz, karınca kararınca küçük de olsa faydamızın olabileceği bir şekilde adımlar atmamızın temennisi içerisindeyim. Bu yapılan hizmetlerden dolayı tekrar Akçakale Kaymakamımıza, belediye başkanımıza ve devlet yetkililerimize ve başta başbakanımıza, hükümetimize göstermiş oldukları bu insancıl ve hükümet noktasında da yapılan bu misafirperverlikten dolayı Dost Meclisi platformu adına ben onlara şükranlarımı arz ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu iyilikler kimsenin başına gelmez. İnşallah temennimiz de başta hemen yanı başımızda olan Suriye'nin bu zulmün bir an önceden bitmesi ve kardeşlerimizin bir an önceden eski topraklarına, çoluk çocuklarına kavuşmalarını istiyorum.
Öncelikle Dost Meclisi platformuna bugün buraya katılan bütün arkadaşlara İbrahim Bey'in şahsında teşekkürlerimi sunuyorum. Ev sahipliği yapmaktan onur duyduk belediyemizle birlikte. İlçemizde ağırladık. Dost Meclisi üyeleriyle ben ilk kez bu platformda tanıştım. Ama toplantıları on üçüncü. Ya, doğrudur İbrahim Bey, on üçüncü.
Evet, on üç.
on üçüncü toplantı. İlk defa e, katıldık. E, son derece verimli bir e, toplantı oldu. E, özellikle e, ben bir yıldır ilçede görev yapıyorum. E, daha henüz tanışmadığımız e, Urfalı kardeşlerimizle tanıştık. E, istişare ettik. E, hem bölgenin e, sıkıntılarını hem Akçakale'nin sıkıntılarını istişare ettik. E, son derece verimli geçti. E, ben katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Suriye sınırına sıfır noktasındayız. Sınırın öteki tarafında şu an Kan Gölü ile E, Müslüman kardeşlerimiz o şekilde öldürülüyor. Biz bu tarafta e, hem gelen misafirlerimize hem Suriye'den gelen mültecileri göstermiş oluyoruz. Hem de burada nasıl bir yardımlar e, yapılıyor. Çünkü gelen e, dost meclisi üyelerin çoğu iş adamı, e, maddi imkan sağlayan insanlardır. Ondan dolayı buradan hem e, komşu ülkemize yardım etmek için burada e, hem istişare ediyoruz. Hem de karşı tarafta e, basında anlatıldığı gibi bizim e, sıfır noktasında o kadar sıkıntı olmadığını e, göstermiş oluyoruz. E, tekrar Dost Meclisi Meclisi'ne başta İbrahim Bey olmak üzere e, tüm arkadaşlarımıza e, katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz.